Buyurun. Müzik ve radyonuz, telefonunuz, banyonuz, duşunuz. Bir arzunuz var mı?
Yok.
Teşekkürler, iyi günler.
Kendim çıkaramam. Yok, ben de para yok. Neden para almıyorsun sen paran
Kimden alacağım ben parayı?
Güzel içiyor
Zil geçsin, boğazında kalsın ben. Bir yudum ver. Ay.
Nereden geldi bu paralar?
Bana 45 27 98'i bağlar mısınız? 45 27 98.
Alo? Alo, sen misin Assini? Beni sesimden her zaman tanırdın. Kemal, ben Kemal. Bugün çıktım.
Kemal mi? Kemal ha? Nasıl çıktın? Aftan mı istifade ettin? Bir dakika. Kemal aftan çıkmış.
Neredeymiş?
Neredesin şimdi? Efendim?
Bir otel odasındayım. Cebimde de metelik yok. Dinle beni at sineği. Hemen 30.000 papel istiyorum. Bu bir. Bir de iyi bir toplu tabanca.
30 bin lira hapse girmeden evvelki işe mahsuben istiyor. Bir de toplu bir tabanca.
Adresini iste.
Adresin nasıl? Evet. Evet, not alacağım. Bir saate kadar oradayım. Tabancayı verecek miyiz?
Yanına gidince sor bakalım, benim işin başına geçtiğimi biliyor mu?
Atlatalım. Bu pavyona dünya kadar masraf gitti. Daha da gidecek.
Öldürelim. Bize para lazım. Bu da nereden çıktı ya?
Bu şantaj işini buna yaptırsak?
Sen 30.000 lira getir Selim. Şantaj yapıcı kadının adresini kasadan al. 200.000 isteyecek. Tabii 100.000'i onun. 7 sene evvelki işi de unutmasını söyleyeceksin. Bu tabii tavsiye. Unutmamakta ısrar ederse kendisi için iyi olmaz.
Tabanca?
Tabanca falan vermek yok. Yanına da bir adam al. O seni dışarıda beklesin. Bir aksilik olursa girer mıhlar, tamam mı?
Tamam patron. Ama bunu bir başkası yapsa daha iyi olmaz mı?
İtiraz yok. Tekrar et söylediklerimi.
7 sene evvelki işi unutacak.
Evet.
30 bin papel yapacağı işe mahsuben avans.
Tamam.
Şantajdan 200 bin alacak, 100 bini onun.
Tenzilat kabul etmem. Ne derse kendi hissesinden istediği kadar bağışlayabilir kadına. Beni ilgilendirmez. Bu kadar. Berberi çağır bana.